Başla. Ultrason odamızdan herkese merhaba. İltihaplı romatizmaların erken dönemde teşhis edilmesiyle ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Yakın zamanda gelen ayak baş parmağında ağrısı şişliği olan hastamızın ultrason görüntüsünü görüyoruz. Siyah beyaz görüntüsünde şu siyah olarak görünen yerde sıvı birikimi var. Bu görüntü kireçlenmeye bağlı da olabilir, travmalara, düşme çarpmaya bağlı da olabilir, iltihaplı romatizmaya da bağlı olabilir. Peki nasıl ayırt edeceğiz? Burada en önemli kriter ultrasonun Doppler özelliği, yani çok küçük damarları gösteren özelliği sayesinde bundan faydalanarak bunu görüyoruz. Burada siyah beyaz her şey yolundaymış gibi görünüyor. Biraz sıvı var gibi görünüyor. Ama Doppler'de baktığımızda gelin bakalım esasen öyle mi aslında? İşte gördüğünüz gibi aslında cadı kazanı gibi, <laughs> kaynayan kazan gibi bir eklem, eklem ve çevresi dokularda yaygın iltihap göstergesi olan damarlanma artışı görüyoruz Doppler ultrasonda. Bu da iltihaplı romatizma lehine ciddi bir bulgu, ciddi bir kanıt. Nitekim hastamızda zaten gut rahatsızlığı var. Tedavi altında kendisi bu şekilde.